Çalışacağız. Bu motivasyonumuz tam olarak ne olacak yani? Üstüne bir de işte saçma sapan böyle e, sağdan soldan yorumlar gelince e, Batuhan'la alakalı konuşma yaptım abi. E, Twitch'ten bir dönüş alana kadar ben görüşmelerim sonucunda veya işte genel olarak bir dönüş alana kadar Batuhan M N T'nin kendi yayındaki savunmasını da dinledim. E, ama böyle bir karar verdim. Bir sonuç alana kadar benim kararım net. Yani bu komünitede ne yazık ki kendisini artık göremeyeceksiniz. Kendisini sevip izleyen arkadaşlar kendi yayınlarına gide, gidebilir tabii ki hala. Abi coin'den zarar çıkar iki ayda. Yarrağımı çıkar. N F T'leri aldır bu.
Başka ne var diyor adam.
Yalan mı söylüyor?
Allah ne olur.
Lan ne korkuyorsun?
Yani öyle bir şey yaptı ki.
Baba seni korkut.
Bir ara Paladins oynayalım olur mu? iki bin yirmi bir yılında. Yok ya, direkt Sims oynayalım istersen. Overwatch oynayalım. Paladins ne? Sametcim ne diyorsun? Paladins ne ya? Paladins mi kalmış?
Okay. Can you break the drone?
Adios.
Nice shot Feri.
Oh.
Müzik kal indirdim, kaldırdım onu, gel. Sen neyim şimdi, gel gel. İndireceğim, beraber oynayalım.
Two come back A.
Devamını unuttum amına koyayım.
Mm, I don't know. I'm, I'm flashing long for you and wolfing short. Careful for nade.
Hasan abi?
Efendim?
Gözlerini kapatalım.
Onun bizi karısı yaptı ya. Kur'an çarpsın. Tamam kaldırın sapmalı yeter bu kadar ya.
On top, on top.
Bir arınma yayınına hoş geldiniz. Baba bak şimdi ilk önce size şu S S'lerle başlayacağım. Bana ta geçen senenin başında, bak ta geçen senenin başında bana yazılan bu Koju zaten biliyorsunuz bu işin hani T R'ye getiren adamlardan. Bunu ben ta zamanında zaten S S almıştım. Tarihler var burada. Ee, bundan sonra bak göstereyim ilk S S'leri size. İşte adam yazdı, işte rahatsız ediyorum kusura bakma bilmem ne falan fişman, arayabilir miyim? Ailemize yollayalım, Allah'a şükürler olsun falan filan diye ben böyle bir reddettim, tamam mı? Bu, bu zamanda bana geldiğinde e, çevremde yapanların olduğunu da biliyordum, tamam mı? Abi aferin maferin demeyin, dur. Keşke böyle bitseydi, anladın mı? Oy moy yok oğlum, oy moy yok. Bu böyle bitmiyor. Böyle bitmiyor. Boşuna oy yazmayın. E, herkesin dediği işte ben bilmiyordum. Ee, ben dashboard'a bakmıyordum ki bana beş bin dolar gelmiş.
Bilmem ne falan. Hani onları geçin abi. Her yayıncı dashboard'una bakar. Her yayıncı o paranın peşine düşer. Onları bir kere bile hiç yani yemeyin, anladın mı? Yok ben yapmadım, yok ben bilmiyordum. Bunu abi benim yapmamın sebebi bak. Ee, şey de yapabilirdim yani. Ha, zaten benim hiçbir yerde ismim yok deyip e, bunun üstüne de yatabilirdim. Ama yani içim el vermedi. Yani böyle yayınlara devam etmektense e, kendimi ortaya çıkarmanın daha samimi olacağını düşürdüm, e, düşündüm. Kimse de bana hani Uğur sen yapmışsın bilmem ne, senden şüpheli.
Evet Ebo devam et gülüm.
Helal lan Eray sana.
Arabanın sekiz tekeri var sikeyim.
Gel gel.
Aha gel. Şimdi siktim.
Orospu çocuğu!
Yat lan aşağı.
Senin ben ananı sikim, ananı Efes! Kafayı yedirtti bana ya!
Gel beraber gidelim gel.
Orospu çocuğu bak şu an çok sinirliyim, sinirden gülüyorum, ananı sikerim senin bak.
Bende misiniz chat? Bende yumurtalar gözüküyor mu? Gözükmüyordur. Aha da yumurta. Ananı sikeyim.
Ne yaptın?
İşte Semih'in kendi tweetinde yazdığı gibi işte reklam izliyoruz, bit geliyor filan fistan. Dedim şaka mı kanka dedim, öyle şey mi olur falan yaptım öyle. Dedim beni sal kanks, başımızı yakma, illa işe bizi sokma, biz aklımızda para kazanalım şeklinde dedim, saldım yani. Ama kredi kartı olayı falan yok yani, öyle bir anlatım tarzı yok, anladın mı? Hani normal kanka, legal işte Twitch'in bug'ı falan diyor yani anlatan kişi, anladın mı?
Je, je te T P, tu gardes mon body.
Vas-y, vas-y.
Tamam, je, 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 je.
Wait, wait, wait.
Reloading.
Vas-y, vas-y. Ah bah, je peux pas, je peux pas.
Ya kanka ya, of.
One down.
Nasıl vuramadım onu? Aa bu cross ne oğlum?
Gonna flash pick you.
Bro, what is this cross? <laughs> O ne oğlum?
Kanka.
Hayır.
Ah.
Ah.
Tab odasında niye isyan çıktı ya? Bir dakika, şu isyanı bastırmam gerekiyor.
Allah.
Alo. Niye isyan çıktı burada ya?
Abi.
Ne oldu?
Alo. Alo.
Olay ne yani?
Alo.
Bir dakika, teker teker konuşun. Anlamıyorum. Teker teker konuşun. Teker teker konuş. İsyan niye çıktı? Ne oluyor burada? Alo.
Abi abi.
Efendim, alo. Ferit abi. Ben amınıza koyayım.
Cebimden para eksildi, para. Puh,
İsyanı bastırdım. Ne oluyor Asaf? Ne parası eksildi ya?
Tabii dünya da çok farklı bir
Bir G T R değil Kemal. Keyinat ne oluyor lan? Az siktir. Haber bildirimleri geliyor. Nissan G T R üretimini durdurdu. Ne oluyor oğlum?
Siktir.
Bugatti.
Oğlum, battılar amına koyayım.
Az siktir, Bugatti üretimi durdurmuş. Nissan satın almış. Bugatti artık G T R üreticisi. <laughs> Ya bir dur kanka, elli milyonluk araba diyor. Allah aşkına elli tane G T R alıyor oğlum, iki bin on beş model, on altı model. Bir dur kanka ya.
Bir yere gidiyor artık. Hani bu otomobil çıktığında
Bu değişik bir şey, anladın mı? Bu ayrı bir olay yani bu.
Milyonluk arabalar ha iyi fiyata falan diyor.
Kanka fake o.
Bu otomobiller hep söylüyoruz. Dünyayı güzelleştiren otomobiller yani tabii.
Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne, yaralıyam üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam, yaralıyam. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne, ay üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam, yaralıyam. Playback, oh yeah.